Bizi sınayamazlar onlar. Geçmemiş sokaklarından anlamazlar. Anlasam yargılarlar. Umudum masamdaki sakin. Doldurmazsam ilk kadehte bayılmıştı. Konuşmazsam olmaz.
Diliniz tipiniz paranız değil konuşsun eliniz. Gözünüz korkmuş belli hepiniz gideceksiniz.
Ay gerçekten yeter, bayılacağım.
Selver, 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 Selver gel ambulansa gidelim Selver.
Nasıl bu hakkı kendinizde görebiliyorsunuz ben anlamıyorum.
Benimle şu an dalga geçiyorsun ya, sen yorumlarda görürsün.
Bir daha karıştırırsanız masayı ters döndürürüm. Dikkat edin. Ki olması gerekli olan bu zaten. İstenen normal bir istek falan da değil bu. Mecburi bu. Ya olacak ya olacak.
Kuaförüm Sensin yeni bölümüyle bugün Show TV'de.